Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, biraz saat geç oldu. Saat yedi. Ama sağ olsun iki gündür oğlum beni erkenden uyandırıyor. Saat dörtte onunla birlikte kalkıyorum. En az bir saat onunla ilgileniyorum. Ondan sonra da çok açıkçası şevkim kırılıyor. Zaten az bir zaman kalıyor. Bu yüzden de uykusuz kalmayayım dedim. Uyudum yani iki gündür bu şekilde. Bugün de kalktım artık saat yedide. Normalde bu saatte çoktan uyanırdı ama nedense bu defa da uyuyası geldi. Bu çocuklara hiç güven olmuyor. Neyse. Ee, dün de evdeydim, bugün de evdeyim. Ama maalesef eşim çalıştığı için zaten doğru düzgün ders çalışamıyorum çocuğa baktığımdan dolayı. Öğle uykusu da olmuyor açıkçası. Dün bir saat zorla uyudu. O da e, bir kırk dakika uyudu. Ondan sonra tekrar e, salladım ayağımda. Ondan sonra bir daha uyudu. Ya parça parça böyle açıkçası. Neyse o, o bir saatte yani birazcık çalışabildim. Şu kimyayla e, fiziği bir an önce bitirmek istiyorum açıkçası. Yeni yıla geçmeden önce hani A Y T'ye geçmek istiyorum artık. Şu sıra onlara ağırlık verdim. T Y T kimya ile fiziğe. Sizler ne yapıyorsunuz? Bitirdiniz mi T Y T? Bence T Y T bir, bir an önce bitirin derim. A Y T çok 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 daha önemli çünkü. O şekilde. Umarım sizlerin çalışmaları iyi geçiyordur. Biraz kısık sesle konuşuyorum. Hiç değilse çocuk uyanmadan yani biraz da olsa belki çalışabilirim diye. Herkese iyi çalışmalar dilerim.